Arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda zombi avının orijinal oyununu göstereceğim size. Yani normalde zombi avı nasıl oynanır sorusu bu. Şimdi size öğretiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada dağıtılmış iskambil kartları var. Abi burada diyorsunuz ki abi burada zombi avı kartları da var diyorsunuz. Şimdi niye burada zombi avı kartları var diyorsunuz? Çünkü zombi avının ger- nasıl oynandığının cevabı bu. Şimdi herkes kendine bir rakip seçiyor her turda. Bakın önce şu, şunları eşleştirelim biz. Ay bir saniye. Evet, görüyorsunuz değil mi? Bakın. Bu sizin desteniz. Bu da rakip deste. Şimdi siz buraya ım, şu kartları koyuyorsunuz. Sonra rakip de bu kartları koyuyor. Sonra rakip ve rakip ve siz kartlarınızı açığa çıkarıyorsunuz. Sonra da kendi kartlarınızın sayısını topluyorsunuz. As bir puan değerinde, ikiler iki puan değerinde, onlar da on puan değerinde. on, on iki, on üç. Bir de şuraya bakalım. yedi, on altı, bir saniye. on altı artı altı kaçtı? yirmi iki idi. O zaman rakip sizden bir tane kart alıyor. Sonra da şöyle oluyor. Bakın. Bir sonraki tura geçelim. Yani şimdik siz şu kartları atıyorsunuz. Rakip de bu kartları atıyor. Bu sizin desteniz. Bu da diğer deste. Siz zombi zombi kartını gösterdiniz. Yani zombi kartı bütün kartları yeniyor. Yani en güçlü kart.
Sonra sizden bir kart almasını sağlıyor. Ama zombi avı zombinin ama madem zombi kartı koydunuz oraya, o zaman size bir kart veriliyor. Zombi kartı veriliyor size. Yani zombi size enfekte ediyor bildiğiniz. Sonra bu karttan bir tane daha buraya veriliyor. Diğer rakiplere geçelim. Şimdik yok, bunları göstermeyelim. Sonra göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şimdik siz bunları atıyorsunuz ya hani, zombi atıyorsun, zombi atıyorsunuz bir de. Sonra rakip de bunları atıyor. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Tüfek zombiye ne yapar? Öldürür. O zaman eğer siz zombi attıysanız karşı rakip de tüfek attıysa o zaman siz oyunu kaybedersiniz. Diğer örneğe geçelim. Yani son örnek. Ay yok. Şuna geçelim. Ana. Tabii bu işi kolay yollarla halletmenin bir yolu var. Bakın bu rakip deste. Bu da sizin desteniz. Diyelim siz bu desteği atıyorsunuz. Bu kartları atıyorsunuz. Rakip de bu kartları atıyor. Bu işi barışçıl yoldan halletmenin yolu bu.
Aşı zombiyi insana dönüştürür. Ama bu kartı bir kez kullandıktan sonra bir daha bu kart kullanılmıyor. Yani direkt çöpe gidiyor kartınız. Ama diğer tarafta da bir iyilik oluyor. Bu zombi kartı da çöpe gidiyor. Tabii bu iş şey. Bir de son olarak bu aşı kartını da kendi üzerinizde kullanamıyorsunuz eğer siz zombiyseniz. Sadece rakibinizde kullanabiliyorsunuz. Son örneğimize geçelim. Bakın bu sizin desteniz. Aşı var. Siz bunları atıyorsunuz. Sonra rakip de bunları atarsa hiçbir etki etmiyor. Yani bunlar hiç birbirine zarar vermez. Bunlar rakip olmaktan çıkar. Yani başkalarıyla rakip olurlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.